Mihmandar-ı Nebi, Peygamberimizi evinde misafir eden, cihat kahramanı, İstanbul'un sultanı Ebu Eyyûb el-Ensari'yi konuşacağız bugün. İstanbul fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır. Onu fetheden ordu ne güzel ordudur. Böyle buyurmuştu güzeller güzeli Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İstanbul neden bu kadar güzeldir bilir misiniz? En sevgilinin mübarek dudaklarından muhabbetle adının geçeceğini ezelde bildiği için Rabbimiz böyle güzel yaratmıştır belki de. Çamlıca Tepesi'nden veya Kız Kulesi'nin karşısından veya Pierre Loti'den İstanbul en güzel suretiyle arz-ı endam eder. Fakat en güzel sireti, manevi güzelliği, güzeller güzelini misafir edeni misafir ettiği için Eyüp'te gizli olsa gerek. Ne büyük şereftir peygamberi misafir edeni misafir etmek. Peki kimdi Ebu Eyyûb el-Ensarî ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gidebileceği binlerce farklı kapı içinden onu seçmişti? Asıl adı Halid bin Zeyd'ti. Peygamberimizi ilk defa Akabe'de görmüştü. Karanlık gecesine dolunay gibi doğmuştu nur yüzüyle. Aman ya Rabbi, ne güzel manzaraydı o yüz. Bin İstanbul toplansa onun güzelliğiyle yarışamazdı. Karanlık gecede bir dolunaya bakıp bir nurlu nebiye bakan sahabe gözleri sevinçten dola dola itiraf ediyordu. Vallahi efendimin yüzü dolunaydan daha parlaktı. Onların gözlerini dolduran güzellik bizim yüreklerimizi taşırmaz mı?
Kardeşlerim, çok kısa bir şey söyleyip hemen videoya döneceğim, merak etmeyin. İzlediğiniz bu videolar Ankara Keçiören'deki gençlik merkezimizden çıkıyor. Allah'ın izniyle burada birçok kişinin hayatına dokunduk. İmanına, namazına, tesettürüne vesile olduk. Kimini intihardan döndürdük, kimini büyük günahlardan uzaklaştırdık. Ama dışarıda hala ulaşmamız gereken milyonlarca insan var. Biz bu yolda ilerlerken önümüze çıkan en büyük engellerden biri kira yükümüz. Hem maddi hem manevi olarak bizi yoran bir mesele. Hedefimiz bulunduğumuz binayı satın alıp bu yükten kurtulmak ve hizmetlerimize ara vermeden devam edebilmek. Eğer siz de bu büyük hayra ortak olmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden videoya devam edelim. İyi seyirler.
Akabe'de toplanmıştı bir grup Medineli. Heyecanla bekliyorlardı. Musab'dan dinlemişlerdi peygamberimizin çile ve cefayı nasıl yudumladığını. Yıllar süren Mekke'nin işkenceli yıllarında şehit edilen Sümeyye ananın feryadını duymuşlardı yüzlerce kilometre öteden. Yasir'in ızdırabına ağlamışlardı dişlerini sıkarak. Üç sene süren çetin abluka günlerinde kendilerine su verilmeyen, ekmek verilmeyen, selam bile verilmeyen Müslümanların acıları karşısında çaresiz kalmışlar. İlk fırsatta onlara kucak açıp ensar olabilmek için dertlenmişlerdi. Nebiler Nebisi'nin çırpınışına omuz vermek istiyorlardı. Mekke'de gün yüzü görmeyen Müslümanlara yuva olsun diye gittiği Taif'te bin türlü hakarete uğrayıp taşlandığı günler daha tazeydi. Umut olmak için bekledikleri fırsat çok yakındı. Musab hiçbir hane koymamıştı ki İslam'ı anlatmasın. Musab'ın ve arkadaşlarının tebliğ çabasıyla her geçen gün her haneden bir şehadet haberi geliyor. O günkü adıyla Yesrib Medine'ye dönüşüyor.
Allah Resulüne sinesini açmak için hazırlanıyordu. Medineliler Allah'ın Nebisini hicret için beklediklerini söylemek için heyecanlılardı. Ama daha çok heyecan duydukları bir şey vardı. O da biraz sonra güzeller güzelini görecek, kadifeden yumuşak sesini duyacak olmalarıydı. Acaba anlatıldığı gibi miydi gözleri? Bakanı cennet yamaçlarında dolaştıran bir çift siyah elmas gibi miydi? Gerçekten gül bahçesinden güzel miydi kokusu? Gerçekten de ona sarılan, bırakmak istemediği ciğer yakıcı bir aşka mı boyanıyordu? Bunun için yüzlerce kilometre gelmişlerdi. Sayıları yüze yakındı. Önce amcası Abbas geldi. Önden onları bilgilendirmek istemişti. Heyecanları iyice arttı ve işte uzaktan nur gibi bir huzme olup süzüle süzüle geliyordu alemlerin rahmeti. Nuruyla kalplerdeki tüm karanlıkları aydınlatan o güneş şimdi de Medinelilerin yüreklerini ısıtıyordu. Hiç bitmesin istedikleri dakikalar aşkın en koyu tonuyla geçti. Ona bakmaya doyamıyorlar. Eline sarılıyor, sinesine yaslanıyorlardı. Buyurun ya Resulallah, hicret edin Medine'mize. Canımızla, malımızla, ruhumuzla seni koruyalım dediler ve beyat ettiler. Medine'ye döndüklerinde dilden dile dolaştı bu haber. Artık sevda hasretle kavrulmuştu. Medine kıyamete kadar bağrında saklayacağı kainatın en nadide gülünü bekliyordu. Fakat gecikmişti Nebiler Serveri. Acaba bir şey mi gelmişti başına? Her gün Mekke yoluna çıkıp binlerce insan onun yolunu gözlüyordu. Ve tam ümit kesilip evlere dönülürken Yahudi bir genç çıktığı hurma ağacını titreterek bağırdı. Ey insanlar, müjde! Beklediğiniz zat geliyor. Herkes koşa koşa yoluna dizildi. Medine en sıcak gününü yaşıyordu. Zira artık Medine'de iki güneş vardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicretini stratejiye dönüştürmüş, yatağına Hazreti Ali'yi yatırmış, ters istikamette mağarada birkaç gün gizlenip sonra farklı yollardan Medine'ye ilerlemişti. Bu yüzden gecikmişti. Önce Kuba'ya varmış. Burada Müslümanların ilk mescidini Kur'an'ın ifadesiyle temellerini takva üzerine tesis ederek inşa etmişti. Kuba'daki dört günün ardından Hazreti Ebubekir'le Medine'deki Neccaroğulları mahallesine ilerlemişti. Önünde insan seli vardı. Binlerce insan devesinin yularını tutuyor, kendi evinde misafir edip şereflenmek istiyordu. Bunun için birbirleriyle yarışıyorlardı. Efendimiz dört yüz metrelik bir mesafeyi dört beş saatte ancak gidebilmişti. İlk defa cuma namazını Salim bin Avfoğulları mahallesinde kıldırdı. Bugün Cuma Mescidi diye biliniyor o yer. Sonra insanlara şöyle buyurdu. Devemin yularını bırakın. O memurdur. Allah'tan emir almıştır. Nereye çökeceğini Allah ona söylemiştir. Çok yakın bir mesafede olmasına rağmen Cuma'dan sonra yola çıkan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Neccaroğulları mahallesine ancak ikindi vakti varabildi. Devesi Kasva önce Mescid-i Nebevi'nin inşa edileceği yer olan boş bir araziye oturdu. Sonra kalkıp Ebu Eyyub'un evinin önünde oturdu. Çok sevinen Hazreti Ebu Eyyub hemen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşyalarını kendi evine taşıdı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir sandık getirdi. İçinden bir mektup çıkardı. Mektup yedi yüz sene öncesine aitti. Yemen kralı Ebu Kerp o günlerde civar yerleri hükümdarlığına katmış, Medine önüne kadar gelmişti. Medineliler karşı koyunca Taş üstünde taş koymamalarını askerlerine emretti. Bunun üzerine iki Yahudi genç huzuruna çıktı. Ey kral, burası beklenen son peygamberin hicret yurdudur. Eğer sen burayı yıkarsan Allah'ın gazabına uğrarsın. Buraya dokunmazsan Allah senden hoşnut olur. Bu sözleri Ebu Kerbe etkiledi ve gençlerle bir anlaşma yaparak saldırmaktan vazgeçti. Tek şartı kendisiyle beraber Yemen'e gelip o son peygamberi anlatmalarıydı. Gençler son peygamberi anlattıkça o kadar etkilendi ki günleri onu düşünmekle geçiyordu. İçinde tarif edemediği bir sevda alevlenmişti. Tahtı, saltanatı bırakıp Medine'ye, Halid bin Zeyd'in evinin olduğu yere yerleşti. Yıllarca bekledi fakat beklediği zata yetişemedi. O da bir mektup yazıp ona iman ettiğini, ona sevdalandığını söyledi ve selam yolladı. Bu mektup Allahu alem bir tablete kazınmıştı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun selamını alır almaz selam olsun Ebu Kerbe, selam olsun Tubba Melikine, selam olsun Esadül Himyeri'ye diyerek vefaya vefayla karşılık vermişti. Ebu Eyyub radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı evin üst katına yerleştirmek istemişti ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alt kat bize daha uygundur demişti. Fakat Hazreti Ebu Eyyub geceleri uyuyamıyordu. Onu rahatsız etmekten korkuyordu. Nitekim bir gece elindeki testi düşüp kırıldı, içinden su akıp aşağıya sızacak diye ne kadar kumaş varsa basmışlardı. Ertesi gün uykusuz gecelerinin sırrını paylaştı Efendimizle. Seninle Cebrail arasına girmekten korkuyoruz. Siz yukarı teşrif buyurunuz dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabul etti. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a her gün yemek ikram ediyorlar. Ondan artanı parmak izlerini takip edip nereye onun eli değdiyse oradan yemeye çalışıyorlardı. Bu nasıl bir sevdaydı ki içinden bereket çağlıyordu. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sarımsaklı soğanlı bir yemek getirmişlerdi ve ikram etmişlerdi. Efendimiz elini sürmemişti. Beğenmediniz mi ya Resulallah diye sorduklarında Efendimiz yememe sebebinin beğenmemek değil, içinde sarımsak soğan olmasındandır dedi. Ben sizin görüşmediklerinizle görüşen konuşan birisiyim. Onları rahatsız edecek kokulardan uzak dururum dedi. Evet, meleklerin bir gıdası nur, bir gıdası da güzel kokuydu. Hazreti Ebu Eyyub, öyleyse senin hoşlanmadığından biz de hoşlanmayız. Senin yemediğini biz de yemeyiz dedi. Efendimiz hayır, siz yiyiniz dedi.
Çınaraltı Merkez Binası'nın satın alınması kampanyasında sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bizi bu yolda yalnız bırakmayıp destek olan her kardeşimizden Allah razı olsun.